Emredersiniz komutanım. Celil, hadi çıkıyoruz.
Sungurlar! Davranın! Tam teçhizat! Ekstra el bombaları! Yedek şarjörler unutulmayacak. Doktor! Fazladan 20 serum alın.
Anlaşıldı
Ha İzmir Kordon, Kara Cebeci, ha Antalya Serik, ha Hakkari Çukurca.
Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Bize gelmişti düşman muradına ermeden. Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Bize gelmişti düşman
Ha İzmir Kordon, ha Ankara Cebeci, ha Antalya Serik, ha Hakkari Çukurca. Benim yurdum buralar. Yurdumda çakal sürüsünün ne işi var? Benim kardeşlerime nasıl pusu atarlar ha? Bunu onların yanına bırakacak mıyız?
Canımız pahasına hayır! Mazlumların başında sindirici cezayı.
Sungurlar vatan için kanını akıtmaya, canını vermeye hazırdır komutanım.
Varsa eğer hakkım helal olsun. Varsa hakkınızı helal edin.
Helal olsun!
Masuma dokunmak, zalime aman vermek yok. Gazanız mübarek olsun arkadaşlar.
Şimşeklerle yarıştı, alırlar hepimizi.
Allah'ım, senin adını yüceltmek için can vermeye giden bu yiğitleri koru. Sen bağışlayan ve esirgeyensin.
Şimşeklerle yarıştı, kalırlar heplerle yarıştı, kalırlar.